Bir tuhaflık var, bir yanlışlık var. Ben de izledim. Hem katıldığım programları, daha önceki programı da izledim. Burayı da çok dikkatli izledim. Şimdi bir tane kitap var ortada. Bu kitap şöyle, kişisel bir kavganın, kişisel bir polemiğin kitabı değil. Öyle bir hale geldi ki sanki kişisel bir polemik
Oraya geleceğim ben de.
yaratılıyor ya da şey, zaten muhatap o değil.
Evet.
Tamam mı? Kanunen, yasal olarak muhatap o değil. Hani şimdi bu kitabın şöyle bir tarafı var. Bir ağı ortaya döküyor, tamam mı? Bu ağ Türkiye'nin sorunu artık. Yani senin sorunun değil. Senin kişisel olarak polemiği yapacaksa yani evde yapın.
Evet.
Ya da bunun yanıtı şu değil. Hani konuşmakla olmaz. Bunun tek çözümü var. Hukuk. Bu konuşanlara sadece şunu söylemek lazım. Kimse o konuşanlar. Gidin mahkemede konuşun.
Şimdi
Onun dışında bu konuşmalar gerçekten kitabın içeriğindeki o şeyi de zafiyete uğratıyor.
amaç şu Mustafa abi. Şimdi ben çok iyi anlıyorum bunu. Asıl gaye şu. Şimdi Melih Gökçek yazdığım kitapla ilgili tek bir tane satırına cevap veremeyeceği için ve bununla ilgili de cevap beklemenin, kendi adıma söylüyorum bunu tabii ki, diğerleri benim umurumda değil. Bununla ilgili cevap <laughs> veremeyeceği için ne yapıyor şimdi? Oğlunu devreye sokuyor. Oğlu da kitabı arka planda bırakabilmek gayesiyle ve bununla ilgili de kitabı tartıştırmamak için haftanın iki günü benim üstüme yayın yapıyor. Murat Ağırel, Murat Ağırel, Murat Ağırel'le yatıyor, Murat Ağırel'le kalkıyor.
Bunu tamamen yok saymak gerektiğini söylüyorum.
Ya umursamıyorum bile. Bakın samimi söylüyorum. Geçen hafta ben umursamadım bile. İşte arkadaşlar yazdılar bana falan, gülüyoruz. Bakın çok samimi söylüyorum, gülüyorum. Niye gülüyorum? Şimdi öncelikle bizi izleyen insanlardan özür dilerim. Neden özür dilerim? Burası halkın ekranı. Halkın ekranında da biz halkın sorunlarına sadece çözüm arıyoruz. Onların dertlerini alıp yetkililere iletmek için kullanıyoruz. Yetkililerdeki öğrendiklerimizi de halka anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bir nevi bizim gazetecilik tanımında da olan kamu denetçiliği görevini ve halkın dertleriyle dertleme görevini yerine getiriyoruz biz. Bu benim ilke ve etik gereği gazetecilikte öğrendiğim şeylerden bir tanesidir. Ama işte geçmişindeki yaşadıklarıyla geleceği tezahür etmeye çalışan insanların programlarını ciddiye almasak da bazı dostlarım diyor ki ya Murat ne olursun çık cevap ver, ne olursun şunu yap. Ya diyorum ki anlatayım.
Yok, cevap değil ama gerçekleri açıklamak lazım. Veterimiz hazır, istediğin zaman başlayabiliriz.
Şunu diyorum ki ben mümkün değil cevap vermek istemiyorum ama insanlara öyle bir manipüle ediyorlar ki ve öyle yalanlar söylüyorlar ki bakın yalan diyorum. Yanlış demiyorum, yalan diyorum özellikle. Bunu ancak
Bak şu var ya Murat, şurada bak, suç tanımını kişiler belirleyemez. Yasa belirler.
tabii.
Hukuk belirler. Orada mesela bahsedilen kişiler, işte avukatlar, gazeteciler ya da milletvekillerine ilişkin suçlama bir zaten suç. Kendi başına bir suç.
Onları bir örgütle ilişkilendirme, bunu yapacak olan adli makamlardır.
Kesinlikle.
Kişiler böyle bir şey yapamaz.
Şimdi oradakileri ben ciddiye almıyorum.
Ama oradakiler şöyle, onu konuşurken şunu yaptığın zaman şöyle bir sorun oluyor.
Mustafa abi, oradakileri
Sanki oradakiler bir suçluymuş, onlarla yan yana gelmek suçmuş gibi bir algı oluyor.
ben onları ciddiye bile almıyorum ben.
Bu doğru bir şey değil.
Çünkü niye biliyor musunuz? Benim duruşum belli. Çok net. 2006 yılından beri sokaklarda olan Cumhuriyet mitinglerini yapmış, Kemalist Türk milliyetçisi bir kişiliğe sahip bir adam. Ergenekon dava kumpasında FETÖ'cülere karşı mücadele etmiş. Zeki Öz tarafından defalarca sorgulanmış. Cezaevinde kalmış filan bir gazeteci. Anlatamam. Bunlar için ciddi üzerine bile durmuyorum. Şimdi benim asıl dediğim şu. Bir VTR'yi verelim. Ben niye bunun üstünde özellikle durduğumu söyleyeceğim.
Şimdi o programda Beyaz TV'deki Sayın Osman Gökçek'in yaptığı programda Murat Ağırel'in Parsel Parsel kitabıyla ilgili ve bizim geçen hafta kitap üzerine yaptığımız yayınla ilgili bir takım iddialarda bulunuldu. Murat Ağırel özellikle bir iki iddiayla ilgili meseleyi biraz daha derinleştirmek, açmak ve kamuoyunun dikkatine sunmak istiyor. Bununla ilgili 3 haber paketi hazırladık size. Telefon tanıklıklarıyla, canlı yayınlarla şu anda dosyaları açmaya başlıyoruz. İlk VTR gelsin o zaman.
Çünkü bir sonraki adımı ne biliyor musun? FETÖ'cülük iddiası. Çünkü itibarsızlaştırmak için bunu yapacak. FETÖ taktikleri aynısı. Çünkü bir içerik oluşturacak, trollerle saldırtacak, itibarsızlaştıracak. İtibarsızlaştırdıktan sonra o iddiaları kadük hale getirmek için bir de FETÖ'cü iftirası yapacak. Çünkü kendi geçmişini unutturacak insanlara, yediği naneleri insanlara göstermeyecek. Bunu geçen hafta dedim ki ben, bakın bu ilk başta işte bazı iddialarda bulundu. Ardından yapacağı şey beni itibarsızlaştırabilmek için, kitabı konuşturmamak için, kitabın içindekileri konuşturmamak, tartıştırmamak için beni HDP'li yapacak, beni MHP'li yapacak, beni CHP'li yapacak, işte atıyorum size FETÖ'ye kadar getirecek. Bunun sonraki adımı bu. Neden? Biz bunları 2008 yılında FETÖ'nün kumpaslarında aynısını birebir gördük. <laughs> Birebir gördük ya. Biliyoruz çünkü başımıza gelecekleri biliyoruz. Ne olacağını biliyoruz ve bununla ilgili kitabın daha giriş kısmına şey gibi, nah gibi yazdım. Bakın diyorum ki salt bu satırları yazdım diye biliyorum ki ben yargılanacağım. Belki Melih Gökçeklerle bağlantısı olmayan birileri tarafından saldırıya uğrayacağım. Fiziki saldırıdan bahsediyorum. Veya Twitter'da Gökçek ve trollerinin hakaretlerine maruz kalacağım ki devam ediyor burada. Biliyorum çünkü yapacakları şey. Aynı şeyler.
Peki bunu mu yaptılar o programda?
Şimdi, aynen. Şimdi geçen hafta programdan sonra ismini bile anmayacağım ben. O kişiler programa çıktılar ve dediler ki işte utanmıyor musun? Murat Ağırel dediler bana. Benim için söylüyorlar. Utanmam gereken de şuymuş. Ben bir göbek atma sahnesini gösterdim ya.
Osman Gazi Köprüsü'nün açılışında.
Evet. Bu göbek atma sahnesini 15 Temmuz'dan sonraymış gibi anlatmışız burada hepimiz. Ve bunu da biz bu şekilde anlatmışız. Bana diyor ki utanmıyor musun diyor. Şimdi ikinci videoyu da biz arkadaşlar rica edin. Ben bunu da kamuoyu öğrensin diye bunu özellikle anlatıyorum ki akılda bir soru işareti kalmasın.
Peki hazır haberimiz, buyurunuz.
1 Temmuz'da 2016 yılında <laughs> Osman Gazi Köprüsü'nün açılışındaki görüntüleri 15 Temmuz'da köprüde göbek atıyorlar diye verdiler.
Bütün milletimiz baksın. 16 Temmuz 2016. Murat Ağırel. Atatürk Havalimanı'nda 42 kişi öldü.
Kalkışmanın ertesi günü.
Millet köprüde göbek attı. Dün 161 kişi öldü. Millet meydanlarda kutlama yapıyor. Yozlaşma tam olarak budur. Ya sende hiç utanma yok mu? Kim göbek attı ya köprüde?
Atatürk Havalimanı'nda şehitler verdik. Terör örgütü baskın yaptı ve şehitler verdik biz havalimanında. Ertesi gün köprü açıldı ve orada göbek atıldı.
Şimdi bu görüntü 15 Temmuz'da çekilmiş bir görüntü diye veriyorlar ekrana.
Evet.
Bakın milletin gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar.
Murat görüntü göndermişti diyor. Murat Ağırel söylemiş.
Hiç yüzleri de kızarmıyor. Ben inanamıyorum yani.
Şimdi burada bir durdurur musun? Az önceki o tweet'e geri gelebilir misin Deniz? Bir şey göstereceğim çok kısa. Yani sizin
Geliyorlar, geliyorlar. Sen devam et lütfen anlatmaya.
de burada, şimdi burada durduralım.
Burada.
Bakın. Şimdi arkadaşa da göstereyim. Diyorum ki tweetimde Atatürk Havalimanı'nda 42 kişi öldü. Ertesi günde köprüde göbek attı. Virgül. Benim 9 yaşında kızım var. İlkokul 4'e gidiyor. Hani en basit Türkçe dil kurallarının içerisinde öğrenebileceği temel şeylerden bir tanesi. Virgül. Ardından diyorum ki dün 161 kişi öldü, millet meydanlarda kutlama yaptı. Yozlaşma budur. Şimdi bunun içerisinde iki tane olgu olduğu için, konu olduğu için virgülden öncesini okumayı bilmediği için, çünkü Samanyolu Koleji'nde kumpası öğretiyorlar insana. Dil bilgisini öğretmezler. Dil bilgisini öğrenmediği için de bunu yapması normal. Normal, anlamıyor. Atatürk Havalimanı'nda 40 kişi öldü, millet köprüde göbek attı. Virgül.
IŞİD'in saldırısını, IŞİD'in saldırdı ve 42 vatandaşımızı öldürdüğü saldırı.
IŞİD'in Atatürk Havalimanı'nda yabancı uyruklu vatandaşların da öldüğü, bizim vatandaşlarımızın da şehit olduğu saldırıda, yani tarih ne zaman? 29 Haziran.
Filan.
Peki göbek attıkları yer neresi? Osman Gazi Köprüsü.
Mustafa söyledi, Osman Gazi Köprüsü.
Tarih ne zaman? 1 Temmuz. Yani 15 Temmuz'dan önce. Ve konuşmamda da bunu söylememe rağmen, bunu belirtmeme rağmen bütün vatandaşlara bu konuşmayı, sanki o göbek atmayı yalana bakıyor musunuz? 15 Temmuz'dan sonra açıklanıyor. Şimdi
Ya bir de o havaalanındaki çok ağır bir saldırı, Türkiye'nin en ağır saldırılarından bir tanesidir.
çok tabii canım. Tabii.
Orada göbek atmak normal mi ya?
Ya bunu o
Bu ne
Osman Gazi, evet.
zaman
saçmalık ya? Bunun neresine konuşulacak?
Açılışta yaptılar.
şimdi bunu da öyle bir şekilde abi zaten ortadaki neyi anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz?
Bu böyle şey olur mu ya?
Bunu öyle bir şekilde anlatıyor ki Cuma günü işte yayın yapmış, pazar günü yayın yapmış, ardından Twitter'da paylaşmış, YouTube'da paylaşmış. Bir şeyleri yaratmaya çalışıyor. Bir şey olgu yaratmaya, bir isnat yaratmaya çalışıyor. Niye? Çünkü buradakilere söyleyecek hiçbir cevabı yok. Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim de ikinci VTR'ye de geçelim biz.
Güvencim, diğer haberi de verelim.
Askerlik yaptınız mı? Yaptıysanız nerede yaptınız?
Murat Bey diyor ki çürük raporu alacak diyor, bir evde diyor kimliği bulundu diyor. Çürük raporu ile ilgili bir işlemlerin içerisine girdi falan diye anlatmaya çalışıyor. Ben askerlik yaptım. Bir fotoğrafımı gösterebilir misiniz? Bakın bu benim. Yani leke atacaklar, çamur atacaklar. Nasıl atacaklarını bilmiyorlar.
Kısa dönem askerlik yapabilmek için götürüp birilerine aracı koyup askerden...
Kısa dönem askerlik mi, çürük alma?
Kısa dönem diyor. Yani biz oradaki beyana sabit kalacağız. Astsubay Erdem Kılıç'ın ofisine polisler baskın yapıyor. Ofiste sahte çürük raporu arandığı için baskın yapıyorlar. Derken hiç beklenmedik bir şey oluyor.
Kitaptan bir dosya anlatıyorsun şu an.
Derken hiç yapmadık bir şey oluyor. Kılıç'ın ofisinden sürpriz bir şey çıkıyor. Osman Gökçek'in kimlik fotokopisi ve vesikalık fotoğrafı çıkıyor.
Yani çürük raporu almak için organize olan bir çeteye baskında büroda fotoğraf bulunuyor.
Çürük raporu almak için baskın yapılıyor. Yani o raporları verdiğini iddia ettiği için emniyet baskın yapıyor.
Raporu tespit etmek için.
Orada Osman Gökçek'in fotoğrafı ve şeyleri çıkıyor. Tabii bununla ilgili iddianame hazırlayan o zaman savcısı Hikmet Usta, yani FETÖ'cü. Aynı zamanda duruşma savcısı da kim? Celal Kara. FETÖ'cü Celal Kara. İşte yargılayan mahkeme o dönemde 11. Ağır Ceza Mahkemesi. Tabii Osman Gökçek'in ismi buradan, tabii özel yetkili mahkeme.
Özel yetkili mahkeme.
Osman Gökçek'in ismi oradan çıkarılıyor. Buradan çıkarılıyor. Ne iddianamede var ne de çağrılıyor. Sonrasında Oda TV bununla ilgili şeye ulaşıyor. Kılıç'a ulaşıyor, Erdem Kılıç'a. Ve diyor ki Osman Gökçek benim yanıma gelmişti bir kere. Çankaya'da belediye başkanlığına aday olmak istiyordu. Yanıma referans da gelmişti. Benden yardım istedi. Askerliğe uzun dönem giderse başvuru zamanını kaçıracağını, kısa dönem olursa işine geleceğini anlattı. Ben de bunu yapamayacağımı, bizim ona gücümüzün yetmeyeceğini söyledim. Ya komutanım yine de bir bak dedi ve kimlik fotokopisini bıraktı. Ofisi bastılar, orada ortaya çıktı. Daha sonra gidip kısa dönem yapmış, nasıl yapmış da bilmiyorum. Şimdi defalarca da söyledim, eğer böyle bir iddia varsa gelsin versin diye. Fakat mahkeme ciddiye bile almadı. Bunun ifadesi uzun.
Abarttıkları meselelerden bir tanesi bu.
Oradaki asıl vurguladığımız şey ne?
Sen askerden kaçtı, çürük rapor aldı demedin yani zaten.
Ya böyle bir şey dedik mi? Ya zaten diyorum ki kısa dönem yapmış zaten. Onunla da değilim ben. Benim oradaki mevzum şu. Bir operasyon, bir kumpas yapılıyor. Erdem Kılınç'a, Ahmet Zeki Üçok'la birlikte bir kumpas yapılıyor. Kumpasta Osman Gökçek'in kimliği çıkıyor oradan. Fotoğrafları çıkıyor. Sonra Erdem Kılıç, astsubay, kumpasa uğrayan astsubay diyor ki kardeşim Osman Gökçek bana geldi. Çankaya Belediye Başkanlığı döneminde Çankaya Belediye Başkanlığı'na aday olmak için kısa dönem askerlik yapmaya çalıştığını bana söyledi. Sonra evraklarını bıraktı, fotoğrafını bıraktı. O yapılan baskında da bunlar ortaya çıkınca da davada ben davet ettim diyor.
O zaman Erdem Kılıç ne görevde askeriyede?
Astsubay.
Astsubay ve bu başvuruları kabul eden...
Şimdi bu baskındayken de artık askeri görevde değil. Şimdi bununla ilgili de, şimdi zaten kendisi bağlanacak, bunun tüm şeyini anlatacak.
Hazır şu anda ekranımızda.
Şöyle ilk önce komutanımıza anlatalım da. Şimdi buradaki asıl vurguladığım şey şu. Osman Gökçek bu davaya eklenmemek için savcı Hikmet Usta, FETÖ savcısı Hikmet Usta ve hakimi Celal Kara tarafından 11. Ağır Ceza Mahkemesi FETÖ'nün karargahı kısmındaki mahkeme tarafından korunmuş illiyet bağını göstermek için ve orada da bir şey diyoruz ki ya kardeşim askeri konular çok önemli konular. Kalkıp da kısa dönem askerlik yapan, ben de yapmış olsam kısa dönem, kalkıp da bu konularda uzmanlık görüşü bildirecek şeylerde yorumlar yapılmaz, olmaz. Bunun ehline, uzmanlara bırakmamız gerekiyor. Amaç orada çürük rapor aldılar falan demedik. Keza böyle bir şey de yok. Ama millete görüyor musunuz bundan da rahatsızlar. Neyinden rahatsız olacağız? Ama burada ne var? Erdem Kılıç kim? İşte kumpas davalarının savcısı. Bütün kumpas davası savcılarının, firari olanlarının tamamının peşine düşen kişi. Hatta Zekeriya Öz'ü Hollanda'da bulan, diğerlerini gidip de Almanya'da orada burada bulan, bir hafiye gibi çalışıp o FETÖ firarilerinin tamamını gidip de kendisi ifşa eden, belgeleyen, kameraya alan kişi.
Şu anda canlı yayınımızda.
Evet, şu anda da canlı yayında.
Sayın Erdem Kılıç hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar. Halktv kayda geçsine.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum ben de size.
İyi akşamlar komutanım.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Bütün konuklar ben teşekkür ediyorum.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Evet.
Bizim için varlığınız çok değerli. Canlı yayında anlatacaklarınız da çok çok önemli.
Teşekkür ederim Müge Hanım.
Murat girişi yaptı. Biliyoruz ki Almanya'da gittiniz, Zekeriya Öz'ün, Adil Öksüz'ün peşine düştünüz. Tek tek fotoğrafladınız, yerini, izini buldunuz. Türk makamlarına, yetkililerine bu konuyla ilgili bilgi verdiniz. Kendiniz de geçmişte mağdur olmuştunuz üstelik bütün bu süreçlerin. Doğru mudur Sayın Kılıç?
Doğrudur. Aynen doğrudur. Ben istersen şöyle kısaca başlayayım.
Ve ben
Ben biraz bilgi vereyim.
şöyle başlamadan önce onun için ve galiba uzunca bir zamandır da Türk televizyonlarında ilk defa canlı yayında varlığınız var.
Evet, evet. Daha önce birkaç kere çıktım ama ilk defa canlı yayına çıkıyorum tabii.
Peki.
Yani bu şekilde.
İlk defa bu kadar ayrıntılı biz soracağız, siz anlatacaksınız. İşte o yüzden bir reklam aram var.
Tabii, tabii.
Onu hemen izninizle kullanacağım. Kullanacağım ve kesintisiz olarak sizi dinlemek istiyoruz. Biz de burada arkadaşlarımla hazırız. İzleyiciler de Halktv ekranlarında hazırlar. Kısa bir molaya gidiyoruz. Döndüğümüz zaman FETÖ meselesini, FETÖ meselesinin siyasi ayağının Murat'ın yazdığı parsel parsel dosyalarıyla olan illiyet bağını, Bu meselenin derinleştirilmiş dosyalarını defalarca yazan ve sorular soran Mustafa Hoş'un katkılarını Timur Soykan'ın, Ozan Gündoğdu'nun sorularıyla canlı yayında Türk televizyonlarında ilk defa izleyeceksiniz. Kayda geçsin, kayda geçirmeye devam edecek.